Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalımdasınız şu an. Arkadaşlar bir hafta sonra vize sınavlarımız, birinci dönem vize sınavlarımız başlayacak ve artık yüz yüze sınav olacağı kesinleşti. Bu hafta, yani bu cumartesi pazar içerisinde Atatürk Açıköğretim Fakültesi öğrencileri sınavlarına giriyorlar yüz yüze olarak. Biz de önümüzdeki hafta sınavlarımıza gireceğiz. Ee, ben de bu konuyla ilgili bu hafta ve önümüzdeki hafta canlı derslerde soru çözüm etkinlikleri oluyor. Bakın bunlar çok önemli. Bununla ilgili size bir video çekmek istedim. Aynı zamanda şöyle genel olarak sınavlarla ilgili çok da fazla soru geliyor. Çünkü hem geçen yıl online sınava giren arkadaşlar var. Hiç yüz yüze sınava girmediler eğer yaz okulu kaydı yapmadılarsa. Aynı zamanda da ilk defa kayıt olan arkadaşlar var. Hiç yüz yüze sınava girmediler Açıköğretim Fakültesi içerisinde. Şöyle genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle sınava girmeden önce benim daha önce hazırlamış olduğum bir videom vardı. Bakın şurada kanalın sayfasına geldiğiniz zaman videolara tıklıyorum. Şöyle aşağıda bu videoyu ben yaz okulundan önce çekmiştim. Bilmediğimiz, bilemediğimiz soruları doğru cevaplama tekniği. Basit bir olasılık hesabı ile netlerinizi çoğaltın şeklinde kısa bir videom var. Mutlaka bu videoyu sınavdan önce izlemenizi tavsiye ederim. Yaz okulunda yaz okulu sınavı vize ve final olmuyor. Tek sınav oluyor. Tek sınavdan önce arkadaşlar, izleyen arkadaşların hepsi çok memnun kaldılar. Güzel geri dönüş ve yorumlar geldi. Mutlaka siz de eğer ilk defa sınava giriyorsanız vizeden önce bu videoya bir göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar geldik artık son haftaya. Ekampüs'e biliyorsunuz girdiğimiz zaman mesela ben örnek olarak size bilgisayar ve programlamaya giriş dersinden bilgi vereyim. Buraya geldim. Canlı ders kayıtlarına geldim. Bakın ilk dört hafta dört üniteyi işledik. dört ünite bizim vize haftamız. beşinci hafta ne yaptık? Yani geçtiğimiz hafta soru çözüm etkinliği yaptık. Önümüzdeki hafta da soru çözüm etkinliği olacak. Bakın burada hemen beş on saniye önemli kısmı size izletmek istiyorum. Bakın buraya geldik.
Ve ikinci ünite kapsamında sınavda, ara sınavda çıkması olası soru grupları ile ilgili bir hazırlık yaptık.
Evet, ara sınavda çıkması olası soru grupları ile ilgili bir hazırlık yaptığınızı ve derste isteyeceğini söylüyor hocamız. Yani bu sınavda çıkabilecek, tabii çıkacak soruların aynısı verilmez ama çıkabilecek konular önemli. Bu konularla ilgili bu canlı ders etkinliklerini eğer ilk dört haftayı izlemeseniz bile mutlaka beşinci ve altıncı haftayı arkadaşlar izleyin. Zaten kırk dakika elli dakika tutuyor. Buradaki sorular sizin kafanıza ışık yakacaktır. Özellikle kitabı okuduysanız, kitap okumaya vaktiniz kalmadıysa, özetleri okuduysanız bunların sonunda bol soru çözmek önemli olduğunu her zaman tavsiye ediyoruz. Tabii geçmiş yıllardaki sorular artık eskisi gibi çok çıkmadığını söylemiştik. Tabii dersine göre bazen dört soru çıkar, bazen hiç çıkmaz, bazen iki soru çıkar. Ama genel mantığı anlarsanız, soru çözüm haftasını da izlerseniz zaten alıştırmalar da var. Bayağı bir kafanızda konular daha iyi anlaşılacak, daha iyi oturacaktır. Onun için benim tavsiyem bu hafta, önümüzdeki hafta canlı derslerinizi mutlaka izleyin. İlla bilgisayar açmanıza gerek yok. Herhangi bir Wi-Fi bulursanız, hani paketimden yemesin derseniz Çok rahat bir şekilde cep telefonunuzdan da bağlanıp izleyebilirsiniz. Dediğim gibi kırk elli dakika sürüyor dersler. Yani en uzun ders bir saat sürüyor ki normal resmi prosedür kırk dakika, hocanın inisiyatifine bağlı. Bazen duruma göre uzatılabiliyor eğer konu yetişmediyse. Şimdi arkadaşlar canlı ders etkinliklerimiz böyle bu şekilde devam ediyor. Bunun dışında çok fazla sınavla ilgili sorular geliyor. Sınav giriş belgesini yazdıramıyorum. Şöyle bir mesaj çıkıyor diyen arkadaşlar var. Böyle mesajlar geldi. Şimdi öğrenci otomasyonuna girdiniz. Öğrenci otomasyonunda sınav işlemlerine tıkladınız. Sınav giriş bilgisi. Bakın burada ne yazıyor? Sınav uygulama şekli bilgisi çekilemedi. Arkadaşlar sınav uygulama bilgisi çekilemedi çünkü henüz sınav giriş bilgisi, sınav yerleri açıklanmadı. Tahminim pazartesi salı günü büyük olasılıkla açıklanır. Açıklandığında da ben gene hemen size bir video olarak yüklerim. Detayları orada paylaşırım. Sınav giriş belgesinden benim iki oturumum var. Kaç tane yazdıracağım diye sorular geliyor. Arkadaşlar sınav giriş belgesinden bir tane yazdırmanız yeterli. Yaz okulunda sınav giriş belgesi ve kimliğimizle sınava girdik. Sınava girdikten sonra bizden sınav giriş belgeleri tekrar toplanmadı. Yani aynı evrakla sınava girersiniz. Çıktıktan sonra ya öğleden sonra bir oturumunuz olur ya da tek oturumunuz yoksa, daha fazla oturumunuz varsa pazar günü oturumunuz olur. Aynı evrakla bir gün sonra da sınavınıza ya da öğleden sonraki sınavınıza girebilirsiniz. Yanınızda resimli bir kimlik kartı olması önemli. Onu bir sonraki videomda da daha detaylı açıklayacağım. Şimdi gelen sorulardan birisi soru sayısı yanlış doğru durumu. Arkadaşlar soru sayısı online sınavlarda geçen yıl otuz soru geliyordu. Bu yüzde sınavlarda daha eskisi olduğu gibi tekrar eskiye dönüş yapıldı. yirmi soru geliyor. Peki geçme notu kaç? yirmi soruda arkadaşlar yedi tane doğru demek, aslında doğru demek yanlış olur. Net dememiz lazım. Çünkü biliyorsunuz dört yanlış bir doğruyu götürüyor. dört yanlış bir doğruyu götürdüğü için yedi net. Yani otuz beş puan almanız gerekiyor. otuz beş puan size D D not getirir. D D not da koşullu geçer not demektir. Yani sadece bütün sınavlardan otuz beş D D alırsanız geçemezsiniz. Ortalamanız bir, bir buçuk olur. Yani D D, D C şeklinde notlar alırsanız en azından bir C C yani iki ortalamalı bir not almanız gerekiyor. Bu da nasıl? Gene kendimden bir örnek vereyim. Yaz okulunda ben e, kırk puan aldım. E, bilişim teknolojileri dersinden. kırk puan aldığım dersten C C yani iki ortalama geldi. Zor bir sınavda en yüksek alana baktım. Sınav sonuçları açıklandığı zaman o nasıl bakılıyor? Onunla da ilgili genel bir yorumlama, yorum e, videosu çekerim. En yüksek alanda altmış yedi puan aldı. altmış yedi puan alan dört yani A A not aldı. kırk puan alan C C aldı. Yani geçmeniz için otuz beş taban puan ama otuz beşin üstünde şöyle bir kırk elli alırsanız daha rahat ortalamanız ikiye yaklaşır. Hele altmış yetmiş alırsanız zaten yüksek bir ortalama alırsınız. Çan eğrisi burada bayağı avantajlı. Kimler için avantajlı? Çalışanlar için avantajlı. Çalışan arkadaşların notları yükseliyor. Çalışmayan arkadaşlar da ortalamayı aşağıya çektiği için yani şöyle bir altmış yetmiş aldığınızda bile bayağı bir yüksek bir ortalama gerekiyor. Online sınavlarda sağ olsun arkadaşlar çok yüksek notları aldılar. Çalışmayan arkadaşlar da yüksek not aldı. doksanlara yüzlere geldi. E, tabii çok fazla kopya muhabbeti de konuşulunca online sınavı artık okul yapmıyor. Hani çok büyük bir vaka artışı olmazsa, hani ortalık çok karışmazsa koronada inşallah bir an önce kurtuluruz. Artık yüz yüze sınav olur diye tahmin ediyorum.
Keşke çok fazla kopya konusu konuşulmasa, arkadaşlar herkes oturup kendi kendine yapabilseydi daha güzel olurdu. Hatta şu konuşuluyordu. Korona bittikten sonra bile açık öğretim sınavlarının online olma ihtimali olacağı konuşuluyordu. Fakat bu kopya muhabbetleri insanlar hani sadece ezberleyip ya da bakıp geçme mantığından dolayı büyük olasılıkla yüz yüzeye devam edecek gibi görünüyor. Yani sonuçta açıköğretim fakültesi isteğe bağlı bir fakülte e, ya da yüksekokul, e, ön lisans bölümü ve lisans bölümü olarak. Yani biz burada hani sınavdan benim için, yani benim şahsi görüşüm, sınavdan geçmek çok önemli değil. Yani bir şekilde geçeriz. Çalışırız, bakarız, soru çözeriz, özetlere bakarız. Ortalama otuz kırk elli ile geçmeye çalışırız. Bir şeyler öğrenmek, kendimizi geliştirmek, ben bakış açım bu. Benim ikinci üniversite kapsamında yönetim bilişim sistemleri okuyorum ben. İkinci sınıf öğrencisiyim. Yani ben buradan bütün dersleri bana geçirip hadi geçtim bütün derslerden al diplomanı dedikleri zaman bana bir faydası yok ki. Bana bu yeni bir bakış açısı kazandırması lazım. Bilgi birikimi kazandırması lazım. Yani ben hep bu şekilde bakıyorum. Onun için yüzde sınavlar biraz riskli de olsa aşılarımızı olduk. Daha iyi. Yani çalışmayan arkadaşlar en azından hakkını alacak. Çalışan arkadaşlar da hakkını alacak. Arkadaşlar şurada çok soru geliyor. Kalem silgi durumu. Sınavda kalem silgi size ait. Yanınızda sınav komisyonu tarafından herhangi bir kalem silgi verilmiyor. Kimlik, resimli bir kimlik, sınav giriş belgesi, kalem ve silgi olması yeterli. Onun dışında tabii bir eşya izin verilmiyor. Tabii üniversite sınavı gibi de çok da fazla incelemiyorlar açıkçası. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar hafta içi daha önce de söylediğim gibi sınav giriş belgeleri açıklanacak. Sınav giriş belgeleri açıklandıktan sonra gene bir video olacak. Daha detaylı nelere dikkat etmemiz gerekiyor, gene bir karşılıklı paylaşırız. Sorularınız olduğu zaman her zaman olduğu gibi yorumlara yazabilirsiniz. Ben her yorumunuza tek tek dönmeye çalışıyorum. İlginiz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın.